Günaydın. Dışarıdayım. Eczaneye gidiyorum. Ah, doktor da galiba dün biraz ilaç yazdı. Onu bir alıp bakacağım. Ah, rapor yeniledi mi yoksa sadece ilaç mı yazdı? Ah, e-nabıza girdiğimde rapor görünmüyor. Merak ettim. Eczaneye gidip bir araştıracağım. Ve ilaç yazdıysa onları alacağım. Onlara bakacağım bakalım. Oradan da üşenmezsem bir BİM'e gideceğim. Çünkü çamaşır yumuşatıcım kalmadı. Akşam da Şebnemlerle alışverişe gideceğiz. Bakalım. Yavaş yavaş yürüyorum. Hava gene bugün çok soğuk. Buz gibi. Vallahi buz. Ankara'da hava buz buz. E, aldım ilaçları. Bir kısmı da akşam gelecekmiş. Akşama kaldı. Artık akşam bir daha uğrayacağım. Uğrayabilirsem, uğrayamazsam yarın alırım. Raporumu yazmış doktor. Onu öğrendim. İyi oldu. Ben şimdi bir BİM'e uğrayıp şey alacağım. İşte kuşlarım için buğday almam lazım. Daha hiç kuşlarıma bugün yem veremedim. Buğday bitti evde. Gideyim bir buğday alayım geleyim. Ondan sonra bir de çamaşır yumuşatıcısı alacağım. Tabii elim ayağım durur da başka bir şey almazsam. Ondan sonra akşam da Şebnemlerle alışveriş etme planımız var. Ya, bakalım. Bakalım. Arkadaşlar marketten geldim. Ne alacaktım ben? Buğday alacaktım. Bir de çamaşır yumuşatıcısı. <laughs> Ama yine iki torba doldurdum ama çok almadım. Çok almadım. Kendimi tuttum çünkü akşam da Allah nasip ederse bir mani çıkmazsa e, Şebnem ve Ali Can'la birlikte bir e, Gross'a gideceğiz. Büyük bir Gross'a. Orada biraz daha uygun. Çok bir şey eksiğim yok. Bir iki bir şey var. Onları da oradan alacağım. Şimdi yine ben tabii alışverişe gelince elim ayağım durmadığı için biraz bir şeyler aldım ama çok almadım. Ee, getirdim bu torbaların ikisini de buraya koydum. Hiç boşaltmadım.
Yoruldum. Beni yoran bu oldu. Bulut'un bunu şey e, o Bulut'un ekstrasını bulamadım ya, kalmamış mavisi. O yüzden illa mavi olsun istediğim için bu büyüğünden aldım. Ee, bunun adı ne acaba ya? Bunu dedim biraz idare edeyim. Hiç kalmamıştı ve ben bunun kokusunu çok seviyorum. Bahar tazeliği. Bahar tazeliğiymiş. Aynı koku aynı ama kalıcılık kısmını bilemeyeceğim ya. Aa, aynı o mavi koku. Ay o kadar güzel ki. Ee, sırf bu koku olsun diye bunu aldım. Çünkü o küçüklerden kalmamış. Onlar e, kız onlar ne diyorlar? Ay her şeyi unutuyorum ben ya, Allah kahretmesin. Hemen her neyse işte o küçükten e, kalmadığı için bundan aldım bir tane. Bu üstelik bir lira daha ucuzdu. O on yedi doksan mıydı? Yalan olmasın. Bu on altı doksan mıydı ne? Bundan bir tane kaptım. İdare ederim. Ne yapayım? Hiç kalmadı artık. Yapacak bir şey yok. Bunu kullanacağım. Sonra e, Fairy'nin tabletleri çok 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 pahalandığı için e, Bint'inkini aldım. Bint Aktif bulaşık makinesi tableti. E, elli taneymiş. elli tablet varmış içinde. Bulaşık makinesi deterjanı aldım böyle tablet olarak. Bu ucuzdu. Bu şeyi bulursam fişini fiyatına bakın. Ay otuz dokuz lira mıydı? Yalan olmasın. Aha burada fişi buldum ya kız. Şunu dur dur bakacağım. Bint Aktif. Heh, evet. Yok otuz dört doksanmış. Şu otuz dört doksanmış. Şuna bakayım, bu on altı küsürdü ya. Ay gözüm. Çamaşır. Ha bulut. on altı doksan. Demek ki öbürü de on yedi doksandı. bir lira daha ucuzdu bu. Bu on altı doksanmış, bu otuz dört doksanmış, otuz beş lira. Ee, valla ucuz diye aldım çünkü şeyler acayip pahalandı. Fairy'ninkiler felaket pahalı. Hiç o kadar para veremeyeceğim. Maalesef ben de geçimimi düşünmek zorundayım. <laughs> Şöyle şey aldım. Ee, kağıt mendil, çünkü evde hiç kağıt mendilim kalmadı. Ve bu ara işte hastaydım, aksırıyorum, tıksırıyorum, evde kağıt mendili bitirdim. Ee, bir tane şöyle peçete aldım. Ee, bu misafirler için. Böyle e, düz peçete sevmediğim için misafirlere bunu alıyorum. Havucum hiç kalmamıştı. Havuç aldım kendime. Arada bir ben böyle kemiriyor. Tavşan gibi. <laughs> Seviyorum kız havucu. Tabii ki de kuşlarımın hiç yemi kalmamıştı. Bulgur aldım. Ee, şeyde e, BİM'de buğday bulamadım. Buğday yok. Ya da ben görmedim. Ya dolandım dolandım. Bu bulgur, makarna, şu bu olan yerlerde yoktu. Herhalde de başka yerde yoktu diye çok başka yerlerde bakmadım. Genelde bunların olduğu yerde oluyordu. Bulamadım. Sabahtan bir kilo bulgur aldım kuşlarıma. Çünkü yine kuşlarım e, bir kilo buğday ve iki kilo bulgurumu yedi bitirdi. Şimdi bugün hiç veremedim, şimdi açık vereceğim ama e, baktım gelince bakkala uğradım. Bakkalda varmış. Bakkaldan buğday aldım kuşlarıma. Ama bakkaldaki fiyatı çok pahalı arkadaşlar. Yani bakkalda on beş lira dedi. Sırf kuşlarım aç kalmasın diye aldım ama markette daha ucuzdur. Bundan sonra bakkaldan değil marketten almayı tercih edeceğim. E, şimdi kuşlarım için aldım ama on beş lira çok değil mi ya? Şu bir bulgura ben ya altı buçuk gram ne verdim? Neyse bakkal olduğu için öyledir de. Aldım, sırf kuşlar için aldım. Çünkü öbür buğdayımı bitirdiler. Kuşlarım, kuşlarım aç mı kalsın? Kuşlarım aç mı kalsın? <laughs> Kuşlarım aç kalmasın diye aldım. Ve canım acayip mantı çekti. Kendime böyle hazır mantı aldım. Hiç oturup mantı falan açamayacağım yani. Akşama mantı yapmayı planlıyorum kendime. Şöyle bir buzdolabından mantı aldım. Hemen buzdolabına atıvereyim kız. Orada da buzdolaptan almıştım çünkü. Şöyle dursun. Canım mantı çekti. Aslında hiç çektiği yoktu. Orada mantıyı görünce birdenbire canımın mantı çektiğini anladım. Şimdi. Hakikaten o mantı kaç acaba? Dur ay. Hiç orada da hiç fiyatına bakmadım ha. Dur bakayım. Mantı şu. yirmi liraymış. on dokuz doksan. yirmi lira. yirmi lira bunu alsam dünya mantı yapardım halbuki ama. Ay üşendim. Ay valla şurada dursun da yerine koyarım. Eh, şimdi evde hiç kalmamıştı. Ne zamandır ne zamandır almıyordum değil. Ee, instant maya aldım. Efsane. Efsane markasının instant mayasını aldım. Bu şekerli vanilyeni aldım. Bundan da yani birkaç tane vardı. Bitmek üzereydi. Hiç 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 kalmamıştı. Ee, kabartma tozu. Ondan da bir iki tane, iki tane falan vardı yani. Bu da böyle çok az kalmıştı. İki ya da üç var. Bundan da bir iki tane vardı. Mayam hiç yoktu. Sonunu geçen gün kullanmıştım. Ee, mayam aldım ve karbonat aldım. Bunu işte çamaşırlara falan kullanıyorum. Bulaşık makinesi temizlerken kullanıyorum. Ee, perde yıkarken falan kullanıyorum karbonat. Yoksa karbonatı yani böyle hamur işlerinde ama çok nadir kullanıyorum. Çok fazla kullanmıyorum onlarda. Ee, bulaşık makinesi için temizlemek için gene bunu aldım. Çünkü finishing'i bunun iki katıydı.
İki katı on yedi lira falandı o. Yalan olmasın, yanlış hatırlamıyorsam bu dokuz liraydı. O yüzden bunu tercih ettim. Bint'in bulaşık makinesi temizleyicisini aldım. Tekrar bulaşık makinem temizlensin bir şey. Ana bitti. Bu kadar almışım. Ee, bu cüzdanım. <laughs> Bu cüzdan. O değil. Şu da şey aldım ya eczaneden. Eczaneye gittim ya. İlacımın yarısı gelmemiş. Akşama bir daha uğramam lazım. Ya da yarın uğrarım. Bilmiyorum valla. Bugün akşam Alican'a uğrattırabilirsem arabayla geçerken bir uğratırım. Kapanmadı, kapanmadıysa. Ee, ilaçlarımı aldım çünkü doktor ilaçlarımı değiştirmiş. Dedim ya şeylerini yükseltti diye. Miligramlarını falan başka ilaçlar vardı. Onları aldım. Ee, bir kısmı da gelmemiş. Akşam getirteyim dedi. Orada yoktu. Eczanede onu beklediler. Bir tane de şeker ölçme cihazı aldım kendime. Çünkü şeker ölçme cihazlarımın zamanı geçmiş. Yanlış ölçüyorlar, ölçmüyorlar falan filan. Şu biraz da en son aldığım buydu. İki tane daha vardı. Onları da götürdüm. Pilleri mi bitti acaba? Bunlar çalışmıyor diye. Bunlar eskide kullanılmaz dedi, artık vakti geçmiş. Yanlış ölçerler diyor. Onlar çöp. Bu en son aldığımda pilini değiştirdik. Ama sağlıklı ölçmeyebilir dedi. Ne olur ne olmaz hesabı yaparak kendime bir tane şeker ölçme cihazı aldım. Çünkü şekerimi ölçüp doktora bir kontrole gitmem gerekiyor. Bir hafta sabah ve akşam açlık ve tokluk şeker olarak ölçeceğim. Allah nasip ederse, ömrüm olursa. Ondan sonra doktora kontrole gitmem gerekiyor. O yüzden e, ilaçlarım şu çok lazımdı ya. Ne zamandır kendim evde şekerimi ölçmediğim için şekerim ne durumda olduğunu hiç bilmiyordum. Bir tane yeni aldım. Var, habire de iki senede bir de yenilemem gerekiyormuş. Artık e, eczacı dedi ki şeyi yazmıyor artık. Eskiden doktorlar yazıyordu, alıyorduk ama artık yazılmıyor, kendiniz alıyorsunuz dedi. Mecburen kendim aldım bir tane. Allah'tan biraz ucuzlamış. Geçen sene daha pahalıydı sanki. Geçen sene ben sordum yüz otuz beş lira mı ne demişti? Bugün elli liraya aldım. Yanlış hatırlamıyorsam tabii, ta geçen seneki fiyattan bahsediyorum. Ben öyle hatırlıyorum. E, gerçi şeker ölçme cihazının fiyatı mıydı öyle? Yoksa tansiyon aletinin miydi? Tansiyon aletimde bu ara biraz fire veriyor. Galiba onu da yenilemem gerekecek. Neyse, aldıklarım bu kadar. Ha, markete ne ödedim? Şeye, eczaneye elli beş lira ödedim. beş lira da ilaçlar için herhalde de. Şu elli liraydı. elli lira şuna verdim. Eczaneye elli beş lira ödedim. Markete de şu aldığıma üç tane doğru hiçbir şey yok. Yemin olsun gözle görünen şu şu var.
Bunu hiç saymıyorum. Bunu bakkaldan aldım. on beş lira da bunu verdim. Şu üçü havuç. Bir de işte peçete falan. Toplam yüz on üç lira tuttu. Bu ne kız? Ana. yüz on üç lira tuttu. Al, inanılır gibi değil. Vallahi ya. Bu ne? Oo. Neyse. Bu, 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 bu videom böyle olsun. Biraz kısa. İşte on on bir dakikalık bir şey olsun yeter. Akşam eğer şeye gidersek, alışverişe gidersek onu da ayrı bir video yapayım. Çünkü onu da eklersem bunun üstüne çok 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 uzun olacak. yirmi otuz dakikada bir video yapmak istemiyorum ya. Ya da ekler miyim? Eklemeyeyim. Bunu ayrı yapayım. Onu da ayrı çekeyim olmazsa. O da tek bir alışveriş videosu olarak ee, şey yapayım. Onu da ayrı çekeyim. Neyse. Beni buraya kadar seyreden herkes çok seviyor. Bak on dakika olmuş. Azıcık daha mı çene yapsam ne yapsam kız? <laughs> Azıcık daha çene yaparsam on iki dakikayı buldururum ben. Ay neyse. Yok kapatayım ya, işin şakası o. Benim çene hiç durmaz biliyorsunuz. Car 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 car. Makinalı tüfek gibiyim ben. <laughs> Ee, işte eczaneye gittim. Markete, markette üç kuruş bir şey aldım. Ay vallahi yüz lira nedir ya, yüz on üç lira. Aa, Allah bu, yani bu memlekette insanlara yardım etsin. Bu ne? Çok fazla. Şuna da on beş lira verdim. yüz yirmi beş, elde on. Ay gene ben bugün iki yüz lira harcamışım. Ay neyse. <laughs> Para hesabı yapmak yok. Para hesabı yapmak yok. Allah kimseye muhtaç etmesin yeter. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.
Evet, videoyu kapatmıştım ama şimdi geri geldim. Kuşlara yemledim. Ve <laughs> beklenen oldu. <laughs> Komşum kızdı. Balkonları kirletiyor diye. İşte yani ne diyeyim. Kuşlara iki yem attım ama rahatsız oldular. Balkonları kirleniyor. Yapacak bir şey yok. Diğer balkona koyacağım. Bakalım o zaman da laf edecekler mi? Hayvanlar aç ya. Ciddi anlamıyorum ben bu insanları. Yani ciddi anlamıyorum yani. Balkon dediğinde kirlenirse temizlenir yani. Benimki de kirleniyor. Camlarımı bir kirletiyorlar. İki günde bir cam siliyorum şu soğukta. Hiç umurum değil, yine silerim. Ama işte balkon kirleniyor diye. Dedim zaten ben komşularla papaz olacağız diye. Bir şey diyemiyorum. Ne diyeyim? <laughs> Ne diyeyim? Yorum yapmak istemiyorum. Ben inatla bu hayvanları besleyeceğim. Kim ne derse desin. Öbür balkona koyarım, salon camının önüne koyarım, bir şekil koyarım ama bu karda, kışta ben kuşlarımı aç bırakmayacağım. Yapacak bir şey yok. Neyse. Videoyu kapatmıştım, geri açayım dedim. <laughs> Yemi verince çok güzel. Hemen çıkıp kuşları besleyeyim diye laf ettiler. Yapacak bir şey yok. Biliyordum böyle olacağını. Çünkü daha önce de benim öbür balkonuma kuşlar yuva yapmıştı. Altta oturan, eski oturan komşulardan biri, o yani yo, hayvanın yavruları vardı. Yavrularını Yuvasını dağıt, balkon kirleniyor diye çok sıkıştırdılar beni. Tabii ki de dağıtmadım. Yani bir hayvanın yuvası dağılır mı ya? Günahtır ya, yemişim sizin balkonunuzu diyeceğim. Kibarlıkla anlatmaya çalıştım, insan gibi anlatmaya çalıştım. Yapmayın günahtır, onun yavruları var. Nasıl dağıtayım yani? Hayvancağız oraya yuva yapmış, yavruları olmuş, onları beslemeye çalışıyordu kuşcağız. Ya onun için bile ne kadar olay olmuştu binada ya. Balkon kirleniyor, balkon kirleniyor, yuvasını dağıt, yuvasını dağıt. Dağıtmadım tabii ki. Dağıtmadım. Komşumla kötü oldum, yine o yuvayı dağıtmadım. Kız acaba ben çok mu kötü bir insan? <laughs> Ben şimdi de işte kuşları besliyorum. Böyle olacağını biliyordum. Çünkü maalesef bizim binada bazı insanlar kediye de köpeğe de sorun yaratabiliyorlar. Ya iki, iki, iki kişi kedi besliyor, hemen kağıt yasıyorlar, asıyorlar falan böyle. Yani bir anlamıyorum ben ya. Ciddi anlamıyorum ya. Karda, kışta, şu soğukta hayvancağızların kimseye zararı yok ki ya. Balkonun kirleniyor. Ay yıkayıveririz. Ne olacak ya? Hay ne olacak? Yıkanır yani. Şimdi dedikodu yapmış gibi oldum ama üzüldüm yani. Ciddi üzüldüm. Böyle olmaması lazım ya. Ne diyeyim? Yani yaratılmışların ee, en şereflisi değil mi insanoğlu? Yorum yok. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.